Merhabalar, Madlen Tarot kanalına hoş geldiniz. Bugün sizi unuttu mu, tekrar bir araya gelecek misiniz ona bakacağız. Deste seç videosudur. Lütfen bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone ol butonuna tıklayın ve aşağıya yorum bırakın. Şimdi bu birinci destemiz, bu ikinci destemiz. İlk önce birinci destemizle başlıyoruz. Bunu bir kenara alalım. Şimdi öncelikle açılımı yapmaya başlayalım. Buraları izlemek istemiyorsanız geçebilirsiniz arkadaşlar. Sizi unuttu mu, tekrar bir araya gelecek misiniz? Bunlara bakıyor olacağız. Öncelikle şuraya bir tek kartımı koyuyorum. Şöyle kartlarımı diziyorum sizler için. Şuraya koyuyorum. Şuraya da bunları koyuyorum. Şimdi bir de melek kartlarımdan yararlanacağım sizler için. Bakalım. Şöyle şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişinin ismini içinizden 3 kere geçirebilirsiniz isterseniz. Enerjiye bu şekilde daha iyi dahil olabilirsiniz aslında. Bunu söyleyebilirim. Şimdi açılımıma başlıyorum sizin için. Şimdi öncelikle buradaki koymuş olduğum tek kartım bana aklınızdaki kişinin sizi nasıl gördüğünü anlatacak. Yani siz onun gözünde nasıl gözüküyorsunuz? Şimdi baktığım zaman son zamanlarda bazı sıkıntılar yaşamış ve yorulmuş olabilirsiniz. Yani artık bu ilişkiyle ilgili yorgun olduğunuzu düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü karşı taraf sizin de bazı durumlardan dolayı yorulduğunuzu ve sıkıldığınızı söylüyor aslında. Sizi bu şekilde görüyormuş baktığınız zaman. Peki şimdi burada sizi unutup unutmadığına bakıyor olacağız. Öncelikle şimdi şurada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu melek kartımız da burada dursun. Onu açıklayacağız zaten. Ama şunu söylemek istiyorum ki kişinin size karşı ilgisi çok yüksekmiş. Yani ilgisi derken sizi her alanda çok beğeniyormuş. Yani şöyle söyleyebilirim bunu. Yaptığınız iş, gittiğiniz yerler, konuştuğunuz konular, her alanda aslında sizinle ilgili çok güzel düşünceleri varmış ve aslında sizinle birlikteyken hep böyle çok eğleniyormuş, kendini iyi hissediyormuş. Yani böyle Bir huzurlu ortam olur ya, ev gibi hissedersiniz ya, aynı o şekilde hissediyormuş. Aslında sizi unutmuş olduğunu söyleyemeyeceğim. Bu yüzden şimdi burada da melek kartımızda diyor ki düşüncelerinize ulaşmayı arzuladığınız sonuca odaklayın. Pişmanlık, suçluluk veya endişe duygularını meleklerinize bırakın. Yani burada aslında diyor ki karşı taraf seni unutmadı. Lütfen endişelenme ve bu endişelerini bir kenara bırak diyor aslında bize. Şimdi buradaki kartlarımızda da onda bıraktığınız hislere bakacağız. Şimdi öncelikle aslında burada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Burada çok güzel bir melek kartımız bize adalet kartını göndermiş. Aslında burada şöyle bir şey var. Bir noktada anlaşamadığınızı ve kişinin aslında size layık olmadığını söylüyor. Yani kişi sizinle aslında anlaşmaya çalışmış. Siz aslında ona çok iyi geliyormuşsunuz. Fakat kişi bir noktada anlaşamadığınızı ve bu anlaşmazlıktan kaynaklı sorunlar yaşanabileceğini, bu yüzden de aslında uzaklaştığını söylüyor bize. Bu aslında sizin onda bıraktığınız bir his. Yani bir şekilde karşı taraf aslında anlaşabileceğine dair umudunu yitirmiş gibi görünüyor. Burada bunu söyleyebiliriz. Peki burasını açıyoruz. Şimdi burası çok güzel. Bu kart benim duygular için çektiğim bir karttı. Yani yıldızlar kartı parlamayı, çok güzel olmayı, göz önünde olmayı, karşı tarafın ilgisini uyandırmayı, bolluk bereketin yüksek olduğunu söyler bize. Ve gerçekten onun gözünde bir yıldız gibi parlıyorsunuz aslında. Duygular açısından da böyle. O yüzden size hala bir duygusu var. Bunu söylemek istiyorum. Burada da çok önemli bir nokta, olası geleceğiniz ki melek kartı çok güzel geldi. Yani birlikte harika bir şey yaratmaya adanmış iki kalp, iki kafa dengi, sevdiğinizden vazgeçmeyin diyor. Çok güzel bir kart gerçekten. Şimdi öncelikle olası gelecekte bu kişiyle aranızda bir iletişim yoksa bu kişiden bir adım alabilirsiniz. Bu özellikle 7 hafta içerisinde olabilir, 6 gün içerisinde olabilir. 6'lı ve 7'li vadeler çok önemli. Bunları söyleyebilirim. Yani oturup barışacaksınız, kesinlikle ilişkiye devam edeceksiniz gibi bir şey söyleyemem ama tekrar bir araya geleceğinizi söyleyebilirim. Neden bir araya gelebileceğinizi net olarak söyleyemiyorum diye sorarsanız da yani burada bir karar evresi var. Aşıklar kartı bana hep seçim yapmayı ve karar vermeyi anlatır. Yani aşıklar kartını gördüğümüz zaman çok güzel bir aşktan söz edemeyiz aslında. Bir seçim yapmaktan ve karar vermekten bahsedebiliriz. Burada da sürecin sizin açınızdan yan yana gelip süreci konuşup ve karar vermeye doğru gideceğinizi söylüyor. Yani bu kararı siz ve o vereceksiniz.
Ben olumlu görüyorum ama melek kartlarımız da bize zaten sevdiğinizden vazgeçmeyin dedi. Bu ilişkinin hala ömrü var ve bitmemiş. Bunu söyleyebiliriz sizlere. Hayırlısı olsun diliyorum. Şimdi deste 2'ye geçelim. Evet, ikinci desteği seçen arkadaşlarımla birlikte yola devam ediyoruz. Sizi unuttu mu? Tekrar bir araya gelecek misiniz? Buna bakacağız. Şimdi öncelikle burada bakıyoruz ki sizin aslında sizi nasıl görüyor? Yani karşı taraf sizi nasıl görüyor? Onu anlatıyor olacağım. Öncelikle burada kılıç ikilisi kartı çıktı. Yani kılıç ikilisi bize kararsız olmayı, kararsız birini anlatır aslında. Yani karşı taraf sizi kararsız birisi olarak görüyormuş. Yani acaba bazı durumlara karar vermekte zorlanıyor muydunuz? Ne istediğinizi bilmiyor muydunuz? Çünkü karşı tarafta böyle bir izlenim uyandırmışsınız aslında. Şimdi sizi unuttu mu ona bakıyor olacağız. Burada öncelikle melek kartımı seçiyorum. Minnet duyulacak o kadar çok şey var ki maddi başarı ve emeklilik beklentisi, zengin ve doyurucu bir aile hayatı. Buradan aslında anlıyoruz biraz ki sizi unutmamış. Yani bu kart çok güzel bir kart gerçekten. Benim de içimi ısıtıyor diyebiliriz. Şimdi baktığımız zaman aslında bir şeyleri oldurmaya çalıştığını söylüyor karşı taraf. Yani düşündüm, düşündüm ve aslında emek de harcadım. İlişkinin iyi yönleri vardı, kötü yönleri vardı. Gittim başkalarıyla da paylaştım. Ne yapabileceğimi konuştum. Aslında bir şeyleri oldurmaya çalıştım. Çünkü sen de o potansiyeli, o niyeti gördüm. Yani biz birlikte olduğumuzda gerçekten güzel bir şeyler yapabilirdik. Bunu anlıyorum diyor. Peki. Şimdi burası onda bıraktığınız his. Buna bakıyor olacağız. Sevdiğiniz şeyleri yapın. Kariyerinizde veya sanatsal uğraşlarınızda büyük bir gelişme göstereceğiniz zaman başkalarıyla işbirliği içinde çalışmak. Şimdi burada anlıyoruz ki bu kart bize şunu anlatıyor. Sevdiğiniz şeyleri yapın. Yani bu kişi sizi aslında seviyordu ve sizinle birlikte aslında bir şeyler yapmak istiyordu. Burada bunu anlıyoruz aslında. Bunu söyleyebilirim size. Ve onda nasıl bir his bıraktığınıza bakarsak kesinlikle sizinle ciddi bir şeyler düşünmüş. Yani bu ilişkinin ciddileşeceğini, devam edeceğini, belli bir noktaya gelebileceğini, buna dair umutları varmış ve gerçekten yani baktığımız zaman çok böyle içten ve duygularıyla size yaklaşmış. Yani size yaklaşmasında yanlış anlaşılacak ya da kötü bir enerjiye yorulacak hiçbir şey yokmuş. Her şey çok güzelmiş aslında. Peki. Şimdi şurada şuna bakacağız ki duygularına bakacağız ama bu duygularında biraz sıkıntı çıktı. Çünkü biraz oraya ekstra bir kart çekmem gerekecek. Yani şu anda duygularıyla ilgili bir güvensizlik olduğunu sezebiliriz.
Şimdi şöyle, şimdi burayı açıklamak lazım. Duyguları biraz sıkıntılı çıktı. Yani şöyle açıkçası sizden yana pek de böyle ilgi göremediğini ya da kendisinin çok ilgi gösteremediğini, çünkü biraz da böyle size bir takım yalanlar söylemiş olabilir, size ilgi göstermemiş olabilir. Yani bunun altında biraz bir sinsilik var. Şimdi çok da kötü bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü duygusu olduğu belliydi size. Ama duyguları gösterildiği kadar abartı olmayabilir. Ya da daha fazla ilgi gösterebilen bir kişiydi. Ama elinden bu kadar geliyordu ve bu kadar yapabildi belli ki. Ama bir ilgisizlik olduğu, yani son zamanlarda özellikle bir ilgiyle ilgili sıkıntı olduğunu ve kendini biraz geri çekmiş olduğunu görüyorum. Aslında bir şeyler yapmayla ilgili potansiyeli var ama yapmak istememiş. Bu da biraz sinsilik olabilir aslında. Bunu söyleyebilirim. Şimdi şöyle bir baktığımızda aslında şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu ilişkinin gidişatı, yani tekrar bir araya gelmek var ama bu olayı çözememek var. Yani çözememek derken şimdi tekrar bir araya geleceksiniz ama süreci çözemeyeceksiniz. Aranızdaki sıkıntıları çözemeyeceksiniz. Yani sürecin bir süre askıda kalması gibi bir durumu var. Anlatabiliyor muyum? Şimdi aslında şöyle toparlamak gerekirse ikinci desteği seçenler için. Öncelikle siz kararsızsınız. Baştan başlayacağım, baştan anlatacağım. Siz kararsızsınız, karşı taraf sizi kararsız biri olarak gözüküyor. Öncelikle ne istediğinize karar vermelisiniz. Bir diğer yandan kişinin gerçekten size duyguları var. Bu konuda eminiz ve sizinle aslında ciddi bir ilişki düşünmüş olduğunu söyleyebilirim. Fakat kişi, nasıl anlatayım size biliyor musunuz? Diyelim ki bu adam çok romantik ve hep böyle istese aslında çok sevdiği bir insana sürekli böyle hediyeler, sürprizler yapan bir insan. Ama size şu an mesela bunu hiç yapmadı. Burada işte yapabileceği şeyleri yapmıyormuş, onun tarzı değilmiş gibi yansıtmış olabilir. Burada ona dikkat etmemiz gerekiyor. Yani burada çıkan tablo bize onu anlatıyor aslında. Ve daha sonrasında baktığımız zaman şimdi bu kişi size geri dönebilir, heyecanlı heyecanlı bir şeyler anlatabilir, dürüst olmaya çalışabilir. Ama süreci askıya yayabilir. Yani süreç askıda kalabilir.
Kişi size kesinlikle geliyor bu arada. Yani bir hafta içerisinde ondan bir adım alabilirsiniz ama sonra bakın yine aynı şekilde çıktı. Geliyor, adım atıyor ve uzaklaşıyor. Geliyor, adım atıyor ve uzaklaşıyor. O yüzden bu açılımı çok olumlu göremedim, en azından sonunu. Çünkü kişi açıkçası çok net davranmıyor. Bunu söyleyebilirim. Hayırlısı olsun diyorum herkes için. Beğendiyseniz yorum yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sevgiler.